Tunç anlattı. Her gün uğruyor musun eve?
Hmm. Rahatsız olmamıştır değil mi?
Yok canım, olur mu öyle şey? Çok sever seni biliyorsun. Eksik olma.
Sen nasılsın?
E işte. Burada insan nasıl olabilir ki? Alışmaya çalışıyorum.
Saçmalama Mesut, alışacak bir şey yok.
İstemesen de alışıyorsun Selin. Şu kapıdan girmesi kolay, çıkması zor. Bir hafta diye girip iki yıl duruşma bekleyen insanlar var içeride.
Yeni koğuş nasıl?
Berbat. Her an hır çıkacak diye bekliyorsun.
Orada ne işin varsa zaten. Senin yerin memur koğuşu olmalıydı. Bir sürü adi suçlunun yanı değil. Mesut. Bak. Yoruldun biliyorum. Ama ne olur sakin ol, olur mu? Olay çıkarmamaya bak. Sonra bir de disiplin cezasıyla uğraşmayalım. Bak hepimiz uğraşıyoruz. Günde üç defa adli tıpa gidiyoruz, uğruyoruz. Rapor ha bugün ha yarın çıkacak. İşte o gün arkamızda bırakacağız her şeyi. Bu olayı da burayı da arkamızda bırakacağız. Biz zaten çabalıyoruz. Ne olur sen de vazgeçme, olur mu?
Hı hı. Tamam, haklısın. Sağ ol. Hiç de sektirmezler. Dakikası dakikasına.
Dikkat et kendine, olur mu?
Sen de dikkat et.
Seni bekliyoruz dışarıda biliyorsun.
Hı hı.
Sapasağlam bekliyoruz.